Suyumu içeyim. Ay, uyandıktan sonra da dudaklarım kupkuru oluyor. Kardeşimi uyandırayım en iyisi. Kardeşim. Telefonla uyumuş. Kardeşim uyan.
Ay, ne oluyor?
Hadi gel.
Hmm, çok uykum var.
Hayır.
Ama üç dakikada.
Hayır dedim. O zaman telefonunu alırım.
Ay tamam tamam tamam. Tamam, tamam abla.
Gel şurada üstünü giyin. Ben çıkıyorum.
Of. Hmm, sabahın köründe uyandırmak ne şeymiş ya. Uykum var. Hı, tamamdır. Hı, tamam hadi gidelim.
Gi giyindin mi?
Hı hı.
Dur şunu da tak bari. Ay ne olur neyse. Şimdi video çekeceğim. TikTok değil.
Ne TikTok çekelim.
Hayır.
Of abla.
YouTube videosundan anlaşmıştık.
Of abla of.
Ver kamerayı.
Hı,
Tamamdır. Şimdi ne çekeceğimizi biliyorsun. Bu eve yeni taşındığımız için.
tamam.
Bekle, e, odana bir bakayım en iyisi ben.
Hı.
Evet odana. Aa!
Ay, şey abla. Ee, ne oldu?
Kardeşim bu ne?
Ablacığım birazcık dağıtmış olabilirim evet.
Al şunları.
Abla hayır.
Hmm. Bu ve bunu bir de bunu e, işte yerlerine koy. Ben de seni burada bekliyorum.
Hayır ya. Bütün iş bana kaldı. Hı, evet muhteşem oldu. Şunları bir şey bırakayım. Abla hepsini bitirdim. Abla. Abla. Abla!
Ay ama. Ay ne oldu ya?
Abla ya iki saattir seni bağırıyorum. Adam gitti.
Ne?
Evet.
Ee, tamam. O, koy o zaman. Gel şimdi.
İyi tamam.
Ödüm patlattım ya.
Abla sen uyanmıyordun. Neyse hadi başlayalım.
Neyse.
Bekleyeceksek.
Fotoğraf da ne be? Ay. Ya önceki adamın iğrenç salak fotoğrafı. At git. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı ve kardeşimin odasını e, temiz yani arkadaşlar bakacağız. Bakalım yeterince temiz mi? Az önce arkadaşlar kardeşimin, kardeşimin odasını temizletmiştim çünkü çok pisti.
Hayır abla, düşündüğün kadar değildi.
Neyse arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle benim odama bakıyoruz. Minnoş. Pembişko. Herkesin seveceği bir oda.
Abla abartma ya.
Ay tamam tamam. Arkadaşlar benimki böyle pembe bir oda. Çoğu şeylerimi de pembe alırım. Bu salak resim dışında alırım.
<laughs> Hay ablacığım.
Bilmiyorum. Ay kardeşim de her şey siyahlı. Gördüğünüz gibi buradan sonra hep siyah. Benimki bir tane pembe olan her şey. Her şey siyah nedense kardeşim çok şanslı. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi benim odamı gördük. Aa yeter ama be. Üf. Bu faturalar da ne?
Aynen ya.
Bugün
Yıllarca fo- foto şey geldi ya, fatura geldi.
faturayı mı? Allah Allah, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi az önce çok salak bir fatura geldi. Neyse arkadaşlar, benim odam böyle. İki tane telefonum var, bir tane bilgisayarım var, bir tane iki tane kameram var. Neyse arkadaşlar, <laughs> uzatmayacağım. Şimdi kardeşimin odasına dönüyoruz. Kardeşimin odası. Sen bunu temizledin dememiş miydin?
Hmm, temizledim.
Bu ne? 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 Yarım saat sonra. Üf, rahatsız etmeyin bir beni. Keyif yapıyorum. Bu ne? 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 Kardeşim. Kardeşim.
Hmm.
Kardeşim!
Ay, ne oluyor ya? Ay, aklım çıktı ya. Abla birazcık uyuyayım şurada. Hmm.
O zaman bütün hafta boyunca çöpleri sen çıkart çıkartırsın.
Ne?
Bulaşıkları sen yıkarsın.
Tamam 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 tamam. Daha fazla bunu istemiyorum.
Ve tüm evi sen temizlersin.
Hayır. Hayır, olmaz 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 olmaz.
O zaman hadi.
Abla of, teklifler muhteşem yani.
Al, teşekkürler. <laughs>
Teşekkürler diyor Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi gel bakalım senin şu üstünü değiştirelim bakalım.
Ya abla benim üstüm niye?
Pembiş pembiş giyin, öyle siyah siyah giyinme.
Ay! Hayır bu iğrenç. Hayır abla onu çok seviyorum ben.
Kardeşim ya ne seviyorsun şu siyah, şu kötü, bu da siyah.
Hayır.
Kardeşim bu siyah siyah hiç güzel değil. Aa, bu ne? Ay kardeşim ya bu ne?
Abla onlar çok güzel.
Oha kardeşim ya bu ne?
Hepsi siyah. Çok seviyorum ben siyahı.
Ama ben hiç sevmiyorum ve ben senin ablanım burada gidiyor çöpe. Bu da çöpe.
Ne? Hayır.
Evet. Tamamdır.
Hayır.
Evet bunları atıyoruz şimdi.
Abla. Sana bir şey söylerim.
Hı.
Bunların hepsini atarsan
Hı.
seni bütün evin işini yaptırırım.
Ben senin ablanım.
Yaptırırım.
Nasıl?
Tuvaletleri temizlersin, bulaşıkları yıkarsın, evi temizlersin, camları silersin bu.
Hmm. Ben senin ablanım. Aa yeter ama. Üf. Çöp nerede?
Hmm, demek öyle. O zaman telefonunu ve kameranı aşağı atarım.
Tamam ben de senin tüm bu sevdiğin işlerini aşağı atarım.
Hmm, çok atarsın.
Yeter. Bittin sen. Bittin. Bittin. Ay. Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Üf. Aa işlerini yine de attım.
Hmm.
Aa kardeşim. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya kardeşim çok kötü kokuyor. Üf, sen bunları hiç yıkamıyor musun?
Yıkıyorum. Hmm, sana da çok güzel yakıştı.
Hayır hiç yakışmadı.
Ne demekmiş gördün mü?
Hayır.
Hı. Atarsan işte aha böyle olur. Ben de senin üstlerin çok kokuyor bence. <laughs> Ay abla! Git. Abla! Git başıma.
Ya ne yapıyorsun? Ay bu iğrenç.
Tamam üstlerin kalsın ama bir bölme yapmamız lazım. Ben bu işlerle yaşayamam, iğrenç. Ay. Nasıl bu üstleri giyebiliyorsun?
Onların hiçbiri kokmuyor ablacığım.
Sen kokuyor bunları.
Seninkiler aslında kötü kokuyor. Uy.
Benimkiler pembiş pembiş.
Bana ne? Benimkiler de. Benimkiler daha güzel.
Hmm.
Kesin. Abla benim sinirimi tepemi zıplatma. Ben gidiyorum. Bay bay.
Hiçbir yere gitmiyorsun küçük.
Sensin o küçük.
Sensin, ben senin ablanım. Düzgün konuş benimle.
Bana ne?
Hmm. Ee, evet arkadaşlar, kardeşimle savaşımızı bitirdik. Bundan sonra şöyle bir karar aldık. Kardeşimin bölgesi bu taraf, yok gitmeyeyim. Benim bölgemde bu, bu taraf arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada üstlerimiz falan var. Kardeşim de evet şu an sinirini yatıştırmak için oyun oynuyor.
Evet.
Sanırım yatıştırıyor. Neyse arkadaşlar, burada bölgelerimiz var. Bu taraf benim bölgem, bu taraf da kardeşimin bölgesi. Bu arada arkadaşlar sanırım akşam oldu. Bakayım, ay bayağı geç oldu sanırım. Yo, altıymış aslında. Neyse arkadaşlar, ben bir, bir tuvalete gidip geleceğim hemen.
İnşallah kapanmıyor. Çok fazla yapma. Hayır. Dur. Tamam.
Şimdi akşam olmuş. Sen de uyuyorsun, uykuya dalmışsın.
Hayır, uyumuşum normal.
Evet uyuyacağım. İşte normal uyuyacağım. Senin artık pijaman bu.
Tuvalete ya.
Uf, tuvaletten geldim de onlar ne sesiydi ya? Herhalde mesaj kutumdan geldi. Ay buradan oraya nasıl geldi? Dur bakayım. Ee, mesaj kutuma. Oha. Arkadaşım nasıl bu kadar fazla mesaj yazdı ya? Ay. Neyse. Bu da bu da bu da. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi saate bakacağım.
Ben kaç saattir tuvaletteydim ya? En son saat altıydı, şimdi nasıl on oldu? Şunu kapatayım da. Bu ne ya? Ben nasıl bu kadar uzun tuvalette kaldım? Yarın okul var. Görüşürüz arkadaşlar. Pijamamı giyeceğim. Ay. Boşver, bunu giymeyeceğim. Ay ya, nasıl unuturum? Ay ya, üf. Ah, deliriyorum. Ee, zamanı kurayım. Tamam. Ay, ay, hadi ay. Işıkları kapa kapa kapa. Oh.